Başlamak için Hayat Hoca beklemeyelim mi?
Yok beklemeyelim ya. Ne kadar çok prova alırsak o kadar iyi. Yani ısınmış oluruz.
E peki. Nereden başlayacağız?
Ya şu sahneyi hiç geçmedik. Buradan başlayabiliriz.
Hangi sahne o? Öpüşme sahnesi mi?
Neyin peşinde bu kız ya?
Yani laflarını geçeriz.
İyi tamam. Çık o zaman hadi. Balkonmuş gibi. Peki tamam. Başlıyorum o zaman. Senin dudaklarınla dudaklarım günahtan arındı.
Öyleyse şimdi günah dudaklarımda kaldı.
Aa yalnız bir şey söyleyeceğim. Burada el ele tutuşuyorduk galiba değil mi?
Evet.
İyi misin? Gözde.
Gözde, Gözde iyi misin?
Ya iyiyim de bileğim çok acıyor.
Gözde bir şey oldu mu?
Yok bir şeyim yok. Yani ayağım çok acıyor.
Ya sen ne inatçı bir kızsın ya. Ben sana söyledim Hayat Hoca'yı bekleyelim diye. Hadi kalk yardım et gel.
Hadi.
Yavaş. İyi misin?
Hiç basamıyor musun?
Yani basıyorum da çok acıyor basınca.
Ya hadi hemen revire gidelim.
Yok yok siz burada durun. Biz Zeynep'le gideriz. Şimdi ablam gelir burada bizi göremez evhamlanır.
Emin misin?
Eminim eminim.
Hadi dikkat. Yavaş.
Nasıl ya? Revire mi gittiler şimdi?
Zeynep'le birlikte gittiler hocam.
Ya bu kız niye böyle kafasının dikine gidiyor? Ben anlamıyorum ki. Ben de gideyim bakayım revire o zaman. Gözde? Ne oldu kuzum sana?
Ya kırık çıkık bir şey yok. İncinmiş sadece. Revirin hemşiresi biraz dinlen geçer dedi. Yani biraz zor yürüyorum ama olsun.
Ah bebeğim. Bununla geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
E hocam, provayı ne yapacağız? Yani oyun çıkmaz.
Yani bu şartlar altında çalışamayız zaten. Ben konuşayım müdürle. Çekilelim biz yarışmadan.
Bir dakika bir dakika. Sevda oynasın benim yerime.
Yok canım yok. Olmaz öyle şey.
Olabilir mi böyle bir şey?
Olur. Ya Sevda ezberletti bana. Bütün repliklerimi biliyor zaten.
Aslına bakarsanız doğru söylüyor hocam. Yani Gözde hep Sevda'yla çalıştı.
İyi. Şahane o zaman. Hayırlı olsun. Nur topu gibi bir yeni Juliet'imiz oldu.
Alo. Neredesin sen? Dışarıdaymış gibi geliyor sesin.
Evet. Gözde'yi görmek için Hayat hocalara gidiyorum.
Niye?
E, hep ben mi onu çalıştıracağım? Biraz da o beni çalıştırsın.
Ben de yedim. Ha? Gözde'yi provalar sırasında kıskandın. Sanki düşmesi senin yüzündenmiş gibi vicdan azabı çekiyorsun değil mi? <laughs> O yüzden nasıl olduğuna bakmak istiyorsun.
Ya Koray ne alakası var?
Kıvırmana gerek yok aşkım. Bu sorunun tek bir cevabı var. O da evet. Yani haklı olduğumu ikimiz de biliyoruz.
Ama tamam neyse. Üf. Gelmek üzereyim ben şimdi kapatıyorum.
Hadi öptüm, bay bay.
Gözde? E, ayağı? Gözde? Sen yürüyorsun. Numara mı yaptın? Zeynep sen de biliyor muydun bunu? Biliyordum. Niye yaptın ya böyle bir şeyi?
Bu oyunu senin oynaman daha doğruydu.
O da o yüzden böyle bir numara yaptı.
Provalarda bana ve Koray'a nasıl baktığını gördüm. Yani kendini ne kadar kötü hissettiğini fark ettim. Ne kadar üzüldüğünü fark ettim. Hem bir oyun için başkasının mutluluğunu bozamam ben.
O yüzden hep benimle ezber yaptın değil mi? Seninle çalışırken ben de ezberleyeyim diye. Yani ben ne diyeyim bilemedim ki.
Bundan sonra söyleyeceklerini Romeo'ya söyle.
Sevda, seni sevmek, seninle birlikte olmak aslında berbat bir şey biliyor musun?
Ne? Nasıl yani? Ne demek şimdi o Koray?
Yani gün biterken ayrılmak zorunda kalıyoruz. Bu da beni deli ediyor.
Fena mı işte özlemiş olursun beni. Neyse iyi geceler hadi.
Sevda, bak ben şimdiden özledim seni.
Koray hadi git artık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Sen beni annenle neden tanıştırmıyorsun?
Ya Koray saçmalama, bu nereden çıktı şimdi?
Niye? Utanıyor musun benden?
Ya ben niye utanayım senden? Utanmıyorum tabii ki.
O zaman annenden utanıyorsun. Merak etme.
Ah.
Annen benim için evrenin en değerli varlığı. Çünkü neden biliyor musun? Seni dünyaya getirmiş.
Koray benim kimseden utandığım falan yok.
E o zaman tanışalım.
Ya ben kendi kapımın önünde bile inemiyorum Koray. Bir arka sokakta iniyorum arabadan. Nasıl tanıştırayım seni şimdi?
O zaman şöyle yapalım. Şimdi gidelim, annenle tanışayım. Bundan sonrasında görülmezlik falan kalmasın.
Bak hala ne diyor ya? Koray, annemle tanışmanın ne yeri ne de zamanı. Hadi git artık.
Söylemesi kolay. Ben senden kopamıyorum ki.
Koray git artık. Aa.
Sevda.
Hah.
Ya benim gibi böyle şimdi neşeli, şirin bir adamı annenle tanışmaktan mahrum ediyorsun. Ha?
Hayır. Ben annemi böyle gıcık, böyle uyuz bir adamla tanışmaktan kurtarıyorum. Hadi git artık. İyi geceler.
Hadi iyi geceler. Bay bay.
Duydun?
Sevda!
Anne banyodayım, çamaşırları çıkarıyorum, sen bak.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, ben Koray. Sevda'nın sınıftan arkadaşıyım. Buralardan geçiyordum da size merhaba demek istedim. Bunlar size.
Buyurun. Çıkarmayın, çıkarmayın. Geçin. Sevda!
Kusura bakmayın böyle çat kapı geldim akşam akşam. Sizi de rahatsız ettim.
Sevda!
Ne oldu anne? Koray.
Ne oluyor kızım? Biraz dikkat etsene.
Ne haber Sevda? Nasılsın?
Kızım niye bön bön bakıyorsun? Oturtsana misafirini bir yere.
Ya senin ne işin var burada?
Şş, sakin olsana ya. Evine gelen misafire böyle mi davranıyorsun sen? Ha?
Hasta mısın oğlum sen?
Hastayım. Sana hastayım.
Koray. Abuk sabuk konuşma şimdi, annem duyacak.
Ya panik yapma. Ne var bunda bu kadar büyütecek? Annenle tanışmak istedim sadece.
Ay hala tanışmak istedim diyor ya. Bak Koray, sizin yaşadığınız o sosyete hayatıyla bizim hayatlarımız aynı değil, anladın mı?
Aa, oturtmamışsın arkadaşını.
Ha anne o yok, şey oturmaya gelmedi zaten, o gidiyor şimdi.
E niye gelmiş o zaman?
Şey için, kimya notlarını almak için benden. Yarın sınavımız var da bizim.
Evet, e, benim biraz kimyam bozuk da. E, Sevda da güzel ders notu alıyor. Ben de notları ondan almak için geldim. Değil mi?
Neyse Koray, dediğim gibi notlar şeyde, Emel'de, sen ondan alırsın artık.
E keşke telefon etseymiş. Boşu boşuna gelmezmiş o zaman.
E, olsun canım, fena mı? Sizinle tanışmış oldum.
Hadi Koray, hadi.
Peki, iyi akşamlar efendim.
Hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Sevda.
Tamam Koray tamam hadi. İyi akşamlar. İyi akşamlar hadi.
Bu arkadaşın da ne densizmiş. Gecenin bu saatinde çat kapı geliveriyor.
Anne tamam Koray biraz saçmaladı ama iyi çocuktur, öyle densiz falan değildir.
İyiymiş. Babam burada olsaydı ne olacaktı? Ha? Kim bu serseri dediğinde ne cevap verecektin?
Kendisinin veremeyeceği hesaplar varken bana hesap soramaz o, anladın mı?
Maşallah. Dilin de bayağı sivrilmiş. Bana bak. Bu usul adap bilmeyen çocukla görüşmeyeceksin bir daha.
Ya anne Koray benim sınıf arkadaşım.
Ya istemiyorum öyle arkadaş. Hem okula arkadaş için değil, ders için gidiyorsun sen. Görüşmeyeceksin o çocukla, o kadar.
Tabii anne. Ben hayatımı sizin kurallarınıza göre yaşarım. Kimim ki ben zaten? Hiçim.
Bak. Sen de benim gibi hasretime dayanamıyorsun. Yollarda karşılıyorsun beni.
Koray sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ne oldu ya? Ne yapmışım? Gece rüyana mı girdim yoksa kabus olarak ha?
Hmm, rüyama girdin kabus olarak. Ama uyumadan önce.
Ha. Ev ziyaretinden bahsediyorsun sen. Ne oldu? Annen çiçekleri vermedi mi?
Sen hala yaptığın şeyin sonuçlarının neler olabileceğini düşünemiyorsun değil mi? Tabii sen de haklısın. Ağzında gümüş kaşıkla dolmuşsun. Parmağını şıklatsan istediğin oluyor.
Ya Sevda bir dakika dursana, ne oluyor? Bunda büyütecek ne var bu kadar ya?
Koray, senin bu önemsiz bulduğun olay yüzünden dün biz annemle birbirimize girdik.
Hadi ya. Bilmiyordum. İyi de yani annen de bizim ciddi olduğumuzu anlasın. Öyle takılmadığımızı görsün istedim, bu kadar.
Bak Koray, anlıyorum tamam sen başka bir dünyaya aitsin. Ama hayatına dokunduğun insanların kurallarına saygı duymayı öğrenmek zorundasın. Dün gece yaptığım büyük bir patavatsızlıktı. Hem de seni uyarmama rağmen.
Ya Sevda bir dakika dursana, konuşalım, bir dakika dur.
Günaydın Sevda. Ne oluyor buna? Sabah sabah ayağına mı bastın? Burnundan soluyor.
Yok. Dün akşam bastım ayağına. O da beni fırça manyağı yaptı.
Desene bütün gün tacı çıktı yine. Yalnız siniri geçeceğe benzemiyor söyleyeyim.
Hiç sorma. O yüzden operasyon yapmamız lazım. Sen de bana yardım edeceksin.
Yapalım kardeşim, dinliyorum.
Bak şimdi. Önce ben güllere sipariş vereceğim, tamam mı? Aldıktan sonra koridorda bekleyeceğiz. Sen karıştırma.
Biricik sevdam. Evet, hata yaptım. Çok özür dilerim. Düşüncesizce davrandım. Sen nasıl bir adamsın Koray ya? Ama mı? Ama ne ya? Devam gelecek herhalde.
Ne haber Sevda?
İyi.
İyi. O zaman görüşürüz. Bay bay. Ne oldu Sevda?
Hiç yok bir şey.
Tamam o zaman hadi görüşürüz. Bay bay.
Sana kendimi affettireceğim. Ya ben sana kızamayacak mıyım Koray? Nerede bu çocuk ya? Koray neredesin ya? Aa, teşekkürler. Seni bu kadar çok seven birini affetmeyecek misin?
Ne diyorsun Sevda? Beni affedebilecek misin?
Başka şansın mı var? Yani dün gece gelip evimi de yakmış olsam bu güllerden sonra affederdim zaten.
Ee, ne demişler? İstediğin bir şey için kırk kere gül verirsen olurmuş.
Beni geçmişime bırakıp yine kaçma.
Kırk kere söylersen olur o şapşal.
Hadi ya. E ben şimdi bu güller için boşuna mı masraf yaptım yani? Ha?
Koray sen hem patavatsız hem züppe hem de şımarığın tekisin.
Yapana değil, yaptırana bakacaksın.
Beni geçmişime bırakıp yine kaçma. Uyanıp geceye uçalım yine yar.
Bariyer bir şey söyleyeceğim. Sen beni mi daha çok seviyorsun Ebu'cuğum? Doğruyu söyle.
Vallahi saçmalıyorsun.
<laughs> Yani sen beni daha çok seviyorsun.
Bıktırdın oğlum ya.
Ne oluyor lan? Bariyer hırsız bu, millete haber ver.
Tamam. Hırsız var, hırsız var, hırsız koşun. Hırsız var, millet koşun.
Dur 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 Bariyer. Ne oluyor ya?
Hırsız, hırsızı gördük. Nasıl yani?
Ya nerede gördünüz?
Ya sınıfta gördük. Arkası peşinden gitti.
Abi ben onun yüzünden hırsız damgası yedim ya.
Müstahak abi işten atılıyordu ya.
Arkadaşlar ne duruyorsunuz? Yürüyün hadi ya.
Aynen onu bir ele geçirirsen var ya ağzını burnunu kıracağım.
Dur kaçma dur. Kaçma gel buraya.
Aa, dur, dur bir dakika. Aragaz'ın sesi bu.
Dur kaçma dur.
Demek ki hırsız yukarıda.
Ya hadi koşun. Yürü, yürü, yürü.
Koşun abi.
Beni bekleyin, ilk ben tanıyacağım ona göre.
Oğlum nerede hırsız?
Aragaz nerede? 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 Nerede?
Buralarda bir yerde.
Çocuklar! Ne oluyor çocuklar?
Hocam hırsızı gördük, onun peşinden geliyorduk.
Ne diyorsunuz ya? Bakın sakın kendi adaletinizi kendiniz sağlamaya çalışmıyorsunuz. Vurmak kırmak yok, tamam mı?
Ya hocam, her şeyi isteyin ama bunu bizden istemeyin ya.
Ne münasebet canım, Allah Allah. Ben size hiçbir şey öğretememişim o zaman Koray. Herkes kendi adaletini sağlarsa ne olur? Burası Teksas gibi olur.
Yettim.
Ay.
Geldim. Nerede o hırsız gösterin.
Bu ne müdür bey? Ne yapıyorsunuz? Beyzbol oynamaya mı geldiniz? Bu nedir?
Evet efendim, beyzbol oynayacağım ama o hırsızın kafasıyla oynayacağım. Allah. Nerede o haysiyet düşkünü, sefa yoksunu, karakter zafiyetli, gereksiz nerede?
Buralarda bir yerde hocam.
Öyle mi? Yürüyün o zaman.
Hocam! Hocam!
Hocam yapmayın. Hayır hocam.
Dur, dur, dur. Oğlum ne oldu sana?
Ne oldu? Bu ne
Hırsız yaptı.
Ne? Gördün mü sen?
Nerede? Nerede?
Hocam şu tarafa doğru kaçtı. Çatıdan falan gitmiş olabilir hocam, bilmiyorum. Şuraya gitti.
Tamam çocuklar yürüyün. Gün hırsızı yakalama günüdür. Bütün sınıfları tek tek arayacağız. Yallah!
Müdür bey! Oğlum sen şu işi bana doğru düzgün bir anlat bakayım.
Hocam ben Aragaz'ın bağırtısını duyunca hemen koştum geldim buraya.
Ya sen niye hırsıza tek başına dalıyorsun ki?
Ya bize niye haber vermedin?
Ya ben sizden uzaktaydım. Hemen hırsızın peşine düştüm hocam. Hırsız yakaladım, arkasından gömleğinden çektim. Sonrasında beni yere yıktı, o kaçtı gitti hocam.
Senin bir şeyin var mı? İyi misin?
Yok hocam iyiyim ama hırsız kaçtı.
Allah.
Hocam burada yok.
Katıl bize. Nerede bu karakter yoksunu? Nerede bu hırsız?
Hocam burada da yok.
Hocam burada da yok.
Hocam burada da yok.
Bekleyin. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma! Allah! Hırsız!
Yok hırsız değil hocam. Sakin olun, korkmayın. Kitaplar düştü.
Korkmadım çocuklar. Benim seslere karşı reflekslerim çok gelişmiş. Ani seslere refleks gösteriyorum. Merak etmeyin. Her şey kontrol altında.
Ya hocam iyi de her yere baktık, hiçbir yerde yok işte.
Oğlum yer yarıldı da içine girmedi ya bu.
Hocam elimizden kaçtı adam ya. Yok yani.
Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüde yakayı ele verir. O zaman göstereceğim ben ona. Net.
Hocam yangın merdiveninden kaçmış olmasın?
Saçmalama oğlum, ne yangın merdiveni. Sakin olun çocuklar. Her şey kontrol altında.
Aman hocam sopaya dikkat.
Hocam. Benim elimden hiçbir şekilde kaçamaz o. Hocam, aman ben de ben de ben de.
Dur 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 oğlum dur dur.
Yakın durun bana, bana yakın durun. Birlik olalım çocuklar.